Arkadaşlar, size verdiğim ölçülerden 7 adet tam buğday çıktı. Bakın arkadaşlar. 550 gramdan hamurlarını kesiyoruz. Pişmiş ekmek 450 gram geliyor. Bir tanesi küçük oldu yalnız. 420 gram bunun hamuru da. Şimdi hamurlarımızı işleyip tepsilere dizeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, tepsilerinizi yağlayabilirsiniz altını. Ben tepsilerimi yaktığım için yağ sürmüyorum. Yağlı kağıt da kullanabilirsiniz yani. Arkadaşlar, tepsilere aldığımız hamurları 45 dakikada kabartıp üzerlerini kesip fırına vereceğiz.